Karadeniz Ekonomi'den selamlar. Ben Yaren Kaya. Girişimcilik Haftası dolayısıyla iş insanı İdris Altunel ile birlikteyiz. İdris Bey, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz?
İdris Altunel, biz geniş bir aileyiz, kalabalık bir aileyiz. Yaklaşık sekiz on tane sektörde faaliyet gösteriyoruz. Bunların içerisinde gıda, turizm, akaryakıt, kuyumculuk, inşaat, sağlık sektörü, turizm sektörü gibi sektörlerde yaklaşık yedi yüz kişiye yakın insana istihdam sağlıyoruz.
İdris Bey, bize öğrencilik yıllarınızdan bahsedebilir misiniz? Öğrencilik hayatınız nasıl geçti?
Ben biraz hareketli bir öğrenciydim. Yani ben şöyle söyleyeyim, aşağı yukarı on on beş yıl okul okuduk işte. İlkokuldan başlayalım, hepsi ortaokul, lise, yüksekokul falan. Hepsinde hiç ailemiz karnemizi görmedi yani. <laughs> Karneyi göstermedim biraz.
Çalışma koşullarınız nasıl? Yani iş yerinde bir gününüz nasıl başlıyor, nasıl bitiyor? Atıyorum sabah uyandınız, ilk işiniz ne oluyor?
Biraz o konuda biraz tembelim ben, tamam mı?
Hmm.
Yani sabahtan erken kalkamıyorum işin doğrusu ama erken kalkamama sebebim geç yatıyorum. Yani ben gündemi takip etmeden, gazete yazılarını okumadan, köşe yazılarını okumadan pek uyumam. Onu da okumam için akşam böyle sakin saatte, milletin yatma saatinde ben bunları okuma saatim yani. Genelde buranın işleriyle daha fazla iştigal ediyorum.
Peki bu kadar yoğun çalışma hayatı olan biri olarak sıkıldığınızda ya da bunaldığınızda neler yapıyorsunuz? Motivasyonunuzu kaybettiğinizde nasıl toparlıyorsunuz?
Yok, ben, yok ama yok şöyle oluyor ben. Ee, o konuda biraz rahatım. Böyle canım sıkıldığı zaman saz sanatçısı arkadaşlarımız var, ses sanatçısı arkadaşlarımız da var.
Ya.
Böyle bir e, sosyal faaliyet olarak yaptığımız böyle halk müziği geliştirme derneği var. O dernekten hocaları çağırıyoruz. Al sazı hoca, biraz efkar dağıtalım. Hocamız çalıyor, ben söylüyorum. Günün stresini böyle atıyoruz. Daha güzel de oluyor. Tek hayıflandığım şey, gençlikte heves etmedik. Yani çocuklukta bir müzik enstrümanını çalmak isterdim. Ne olursa olsun. Sazdır, kemandır, gitardır, klarnettir. Ama ona merak ediyorduk ama vaktimiz olmuyordu. Ha şimdi diyorum keşke öğrenseydim yapar, yapardım.
Peki çalışma hayatınızda olmazsa olmaz dediğiniz kurallarınız var mı?
Çalışma ahlakını öğreneceğiz. Bir, dürüst olacağız.
Aynen öyle.
Bizim e, biraz çalışma, insanlarımız kabiliyetli, becerikli ama çalışma ahlakından biraz zayıfız toplum olarak. Yani hangi işte olsun, memursa ne, ne kadar kaytırabilirim, işçiyse de yani patron görmeden ne kadar sıvışabilirim, onun peşindeler. Bizim milli eğitimde din kültürü ve ahlak bilgisi diye dersimiz var. Müfredata din kültürü, ahlak bilgisi gibi ders koyduğumuz gibi çalışma kültürü ve ahlak bilgisi diye ders kitabı koymamız lazım.
İdris Bey, altı yüze yakın istihdam sağlayan başarılı ve örnek bir iş insanı olarak engellerin istihdamda hak ettiği yeri alması için sizce neler yapılmalı?
Gençlerin önündeki engel ne? Aynı statüde bir sürü genç var. Sen farklılığını ortaya koyacaksın.
Senin farklı özelliğin ne? Bunun için gerekirse değişik kollarda kurslara gidip sertifikalar alıp çok alanda çok yönlü olmak lazım. Çünkü sıradan eleman her tarafta var. Sen farklılığını ortaya koyacaksın. Herkes daha iyisini kendine yapabileceğini ispat etmeli. Sözle değil, çalıştığı faaliyetlerle o zaman gençlerin de önündeki engeller kalkmış olacak. Şunun kalkması lazım. Yani herkes bir iş ararken, bir işe girerken torpil arıyor değil mi?
Hı hı.
Ya buna gerek kalmadan ben demeliyim kardeşim. Gel sen bana lazımsın demeliyim. Neyle demeliyim onu? Bunun özelliklerini, farklılıklarını görmem lazım. Onu da insanın kendinde o farklılığı göstermek.
Girişimci olmak için hangi özelliklere sahip olmak lazım İdris Bey?
Girişimci bir kere açık olacak, cesur olacak bir de. Bir çıkış yolu var. Bu çıkış yolunu bulmak lazım. Girişimci de işte cesur olacak.
İş hayatınızdaki başarıyı karakteristik özellikleriniz açısından örnekleyecek olursanız üç tane örnek verebilir misiniz bize?
En önemli şey iletişim diyorum ben. Dürüstlük neyi gerektiriyorsa, sözünün eri olmak neyi gerektiriyorsa onları yapacak.
Pandemiyle birlikte sağlık sektörü çok büyük bir krizden geçti biliyorsunuz. Siz bu krizi yönetimsel olarak nasıl yönettiniz?
Yaklaşık bu kurumda dört yüz kişi çalışıyor. Hiçbir personelimizi kendisi ayrılmak isteyenden hariç hiçbir personelimizin işine son vermedik. Yani şartlar ağırlaşmış olmasına rağmen gerek enerji maliyetleri gerek işçi maliyetleri, S S K maliyetleri yükselmesine rağmen işini seven, işinde ayrılmak istemeyen, işine sahip çıkan insanlarla yol yürümeye devam ediyoruz.
Peki son olarak genç girişimcilerimize neler söylemek istersiniz? Önlerine çıkacak engeller neler ve bunları nasıl aşabilirler?
Genç girişimcilik haftası dolayısıyla e, genç girişimcilerimize başarılar diliyoruz. İstişare etsinler, danışsınlar. Bir bilen vardır muhakkak. Onlarla konuşmaya, çekinmeye, yani fikir alışverişinde bulunmaya çekinmesinler. Şimdi bugün içinde bulunduğumuz dönemde özellikle bir sürü teşvikler var genç girişimcilere. Gerek KOSGEB, gerek işte e, Teknoloji Bakanlığı falan bir sürü yardımlar yardım ediyor, teşvik de veriyor. Hangi işte başarılı olabileceği bir karar verecek yani. Ben şu işi yapabilirim diyecek. Ve onda adım atacak korkmadan. İlk başta hemen ben işe başlayayım, başlar başlamaz lan çok para kazanayım falan demeyecek yani. E, kar zararın kardeşi. <laughs> Ortağıymış, tamam mı? Kar zararın ortağı. Böyle hareket ederek az kazanacak, öz kazanacak, yavaş yavaş kendi hoşuna giden sektörlerde girişimde bulunacak.